Sayın CHP İl Başkanı'na soruyoruz. Bizden 2 gün sonra kaza geçiren kardeşimizi ziyaret eden CHP Edirne Belediye Başkanı da siyasi şov peşinde midir? Bizim iddia ettiği gibi.
Bayram dolayısıyla Meriç Subaşı beldesini ziyaret eden CHP heyetinin yaşadığı talihsiz kaza ile ilgili tartışmalar sürüyor. CHP milletvekili adayı iş adamı Gürkan Güneser, kullandığı araçla Subaşı beldesinde 5 yaşındaki bir çocuğa çarparak yaralanmasına neden olmuştu. Kazanın ardından CHP heyetine çocuğun yakınları tarafından saldırı girişiminde bulunuldu. Kazada yaralanan çocuğu hastanede ziyaret eden AK Partililere CHP İl Başkanı Fevzi Pekcanlı sosyal medya aracılığıyla tepki göstermişti. Pekcanlı, bayramın birinci günü bir partilimizin başına gelen ve hiç kimsenin yaşamasını istemediğimiz ve çok üzüldüğümüz bir trafik kazası bile siyasi propagandayı çevirmek ancak AK Parti'ye yakışır. Eğer böyle bir talihsiz kaza sizin başınıza gelseydi inanın en az sizler kadar üzülürdük. Bu kazayı siyasi şova çevirmeye çalışan AKP'yi önce Allah'a sonra da yüce milletimize havale ediyorum açıklamasında bulundu. CHP İl Başkanı Pekcanlı'nın açıklamasının ardından bugün basın toplantısı düzenleyen AK Parti Medya Tanıtım Başkanı Ali Soydan, kimlerin kimlere geçmiş olsun ziyareti yapacağına dair düzenleme CHP İl Başkanlığı'nca mı yapılmaktadır diyerek tepkisini dile getirdi.
Bildiğiniz gibi 5 Temmuz 2016 günü Meriç Subaşı ilçesinde, beldesinde bir kaza meydana gelmiştir. Sevindirici olan bizim açımızdan kazada can kaybının olmamasıdır. Adı üzerinde bu bir kaza. Kazaya karışanların siyasi ve sosyal kimlikleri önemli değil. İnsani olarak yapılması gereken taraflara geçmiş olsun temennisinde bulunmak ve ihtiyaç varsa yardım etmektir. Kazadan bir gün sonra Ramazan Bayramı'nın ikinci günü, kazadan haberi olmayan il başkanımız ve il yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımız daha önceden programlanmış bir şekilde Meriç ilçesini ve Subaşı beldesini ziyaret etmişlerdi. Çünkü AK Partili bir belediye Subaşı biliyorsunuz. Bu ziyaret esnasında bir akşam önce orada bir kaza oldu. Ama ambulansın zamanında gelmediği yönünde bir şikayet olmuş. Subaşı Belediye Başkanımız da il başkanımız almış, kaza olan eve götürmüş. Daha sonra Edirne İl Sağlık Müdürlüğü aranmış. Ambulanslarda biliyorsunuz kamera var. Telsiz konuşmaları ve kameralardan ambulansın zamanında geldiği tespit edilmiştir. İl başkanımız burada kaza geçiren kardeşimizin ailesine geçmiş olsun dileklerinde bulunmuş. Ziyaret sonrası İl Başkanımız Sayın İlyas Akmeşe, Sayın Gürkan Güneser ve CHP Edirne İl Başkanı Sayın Fevzi Pekcanlı'yı daha Subaşı'nda kaza evinden çıkar çıkmaz arayarak geçmiş olsun dileklerini iletmişlerdir. Bunun dışında AK Parti'nin bununla ilgili bir paylaşımı, CHP şunu yaptı, bunu yaptı, şöyle yaptı, böyle yaptı diye hiçbir yerde hiçbir şey yoktur.
Durum böyleyken CHP Edirne İl Başkanı Fevzi Pekcanlı gerek sosyal medya paylaşımı gerekse yazılı medya açıklamasıyla partimizi siyasi propaganda ve şov yapmakla suçlamıştır. Anlamadığımız bir şekilde. Sayın CHP İl Başkanı'na soruyoruz. Bizden 2 gün sonra kaza geçiren kardeşimizi ziyaret eden CHP Edirne Belediye Başkanı da siyasi şov peşinde midir? Bizim iddia ettiği gibi. Geçmiş olsun ziyaretlerini yaparken insani mi yoksa siyasi durumları mı dikkate almak zorundayız? Kimlere geçmiş olsun ziyaretini yapacağına dair düzenleme CHP İl Başkanlığı'nca mı yapılmaktadır bu ilde? Sayın Pekcanlı CHP İl Başkanlığı'nı, yani muhalefet görevini gerektiğince yürütemediği düşüncesi içinde midir ki de Edirne Protokol Başkanlığı'na görevini üstlenmeye çalışmaktadır? En sonunda Sayın Pekcanlı bize halka havale etmiş. Sayın Pekcanlı'ya söylüyoruz. Sizin mercimekçi, makarnacı, göbeğini kaşıyan, cahil ve bunun gibi pek çok alçaltıcı tabirle hor görmeye çalıştığınız Yüce Türk halkına AK Parti 14 yıl önce kendini havale etmiştir. Sayın Cumhuriyet Halk Partisi yetkilileri halkta karşılık bulamadıkları için ne yazık ki kendi yaptıkları, kendi havaleleri bir türlü karşı tarafa ulaşmamıştır. Durum bundan ibarettir. Olayda hiçbir bizim açımızdan siyasi paylaşım olmamıştır, olmayacaktır. Bu yalnızca insani bir şeydir. İnsanlar kaza geçirirlerse ziyaret ederiz, geçmiş olsun deriz. Bunun partisine, yapanına, niye yaptığına hiçbir şekilde bakılmaz. Tekrar söylüyoruz ki bu adı üzerinde kazadır.